Evet değerli arkadaşlar, bu yaptığımız demiryolu çalışmalarında özellikle burada Gebze-Köseköy hattımız var. Burada da çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalarımızın burada bahsetmemizin önemli nedeni hem TÜBİTAK'ın hem de Bilişim Vadisi'nin istasyonları da bu hat üzerinde olacak. İnşallah yapım süreçleri devam ediyor. Hem Bilişim Vadisi hem TÜBİTAK'ın istasyonlarını da yakın bir zamanda bitiriyoruz. İstasyonumuzu bitiriyoruz. Peşinden sinyalizasyon sistemlerini de kurduğumuzda inşallah artık bundan sonra TÜBİTAK'ta Bilişim Vadisi'nde çalışan arkadaşlarımız raylı sisteminin konforundan faydalanmaya başlayacaklar inşallah. Bugün burada bizi buluşturan Özgün Motor projemiz hakikaten bizim için çok kıymetli. Biz TÜBİTAK Rute ile çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Yani bu sektördeki, demiryolu sektöründeki bu demiryolu araçlarındaki bu ihtiyacımızın önemli bir kısmının altyapısını, buradaki tasarımları ve bu altyapıyı TÜBİTAK Rute ve TCDD'deki çalışma arkadaşlarımızla birlikte önemli seviyeleri aşmış durumdayız. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en önemli 3 tane demiryolları fabrikası Eskişehir, Adapazarı ve Sivas'taki fabrikaların güçlerini birleştirerek önemli bir aşamaya geçtik. Artık Adapazarı'nda hem banliyö trenlerimiz, milli elektrikli trenlerimiz, Eskişehir'de lokomotiflerimiz ve demiryolu bakım ekipman araçlarımızı üretiyoruz ve Sivas'ta da vagon ihtiyacımızın çok önemli bir kısmını karşılıyoruz. Milli elektrikli trenimizin biliyorsunuz imalatları bitti değerli arkadaşlar. Şu an test süreçlerinin 10.000 kilometreye ulaştık. İkinci tren setimizi de imalatları tamamlandı. Aslında bir taraftan da seri imalatlarımıza da başladık. İnşallah önümüzdeki günlerde bu sertifikasyon test süreçleri tamamlandığında onu da Türkiye'nin akıllı otomobili nasıl akıllı yollarımızda seyahat etmeye önümüzdeki günlerde başlayacaksa inşallah bizim demiryolu aracımız, yerli milli trenimizde demiryolu raylarımızda görmeye başlayacağız. Peşinden bu 160 kilometre hıza ulaşacak trenimiz, peşinden 225 kilometre hıza sahip yerli milli elektrikli trenimizde tasarım çalışmaları bitmek üzere. Onun da ilk prototipinden sonra seri imalatlarımıza da başlayacağız. Bugün burada bizi buluşturan Özgün Motor 8 silindirli olarak üretildi ama mühendislik altyapısı 12 ve 16 silindirliğe de ihtiyaca cevap verebilecek şekilde tasarımları yapıldı. Demiryolu araçlarımızda, özellikle lokomotiflerimizde kullanmaya başlayacağız ama gemi sanayinde, tersanelerde de aranan bir motor olacak önümüzdeki günlerde inşallah. Ben bütün çalışma arkadaşlarımıza, TÜBİTAK'taki arkadaşlarımıza, demiryolundaki arkadaşlarımıza, demiryolcularımıza şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Demiryolu bu ülkenin bir parçasıdır, bir kültürüdür değerli arkadaşlar. O yüzden hem demiryolundaki yatırımlarımız devam edecek ve demiryolu araçları, ekipmanlarını da yerli milli olarak üretmek için hem mühendis arkadaşlarımız, işçi arkadaşlarımız, biz bir aile olarak ülkemizin geleceği için çok önemli görevler üstleniyoruz. Bu sorumlulukları bilinciyle çok önemli çalışmalar yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Bugünkü Özgün Motor'un ve diğer çalışmaların ülkemize, milletimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Arkadaşlarıma gönülden başarılar diliyorum. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.